Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere sizlerleyiz. Kıymetli izleyenler, terör örgütü YPG PKK yandaşları Türkiye'ye saldırdı. İsveç yine durmadı. İsveç parlamentosu önünde gösteriler düzenlendi. İsveç'in başkenti Stockholm'de terör örgütü YPG PKK yandaşları tarafından gösteri düzenlendi. İsveç parlamentosunun önünde toplanan terör yandaşları Türkiye aleyhine slogan attı ve Türk mallarını boykot edilmesini istedi. Terör örgütü YPG PKK'yı simgeleyen bez parçaları açan örgüt yandaşları, örgütün sözde elebaşı Abdullah Öcalan'ın da posterlerini açtı. Öte yandan NATO'ya üyelik başvurusunda bulunan Finlandiya ve İsveç'le Türkiye arasında İspanya'nın başkenti Madrid'de düzenlenen NATO zirvesinde Türkiye'nin endişelerini gidermeye yönelik üçlü muhtıra düzenlenmiş ve imza altına alınmıştı. Kıymetli izleyenler, bildiğiniz gibi Rusya'nın saldırılarından çekinen İskandinav ülkeleri İsveç ve Finlandiya NATO'ya üyelik başvurusunda bulunmuş ve ön başvuru için tüm ülkelerin rızası alınmıştı. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da Cuma namazı çıkışında bizler İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğine sıcak bakamayız. Çünkü bu iki ülke terör örgütlerinin, YPG'nin, PKK'nın, DHKPC'nin ve bilimum örgütlerin yuvası, evi haline gelmiş durumda. Öncelikle bunları temizlemeleri lazım ve Türkiye'ye karşı yapılan protestoların önüne geçmeleri lazım. Ancak bu şekilde evet diyebiliriz ifadelerini kullanmıştı. İşte tüm bunların ardından NATO ile Türkiye arasında çok sıkı bir diplomasi trafiği başlamıştı. Öte yandan NATO'ya üyelik başvurusunda bulunan Finlandiya ve İsveç'te Türkiye arasında İspanya'nın başkenti Madrid'de düzenlenen NATO zirvesinde Türkiye'nin endişelerini gidermeye yönelik üçlü muhtıra imzalanmıştı.